Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün yani 21 Kasım 2023 tarihinde burası Bakanımız Mehmet Ersoy tarafından ziyarete açıldı. Çatalhöyük 10.000 yıllık geçmişiyle dünyanın en eski yaşam ve yerleşim merkezlerinden biridir. Kazı alanlarının olduğu bölgede eski ve küçük bir tanıtım merkezi vardı. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi ve Kültür Bakanlığı ile ortaklaşa çalışarak bu tanıtım ve karşılama merkezini yaptılar ve bugün de açılışı oldu. Ama mükemmel olmuş, gerçekten mükemmel. 10.000 yıllık bir mirasın dünyada daha iyi tanıtılabilmesi için buranın yapılması güzel bir karar olmuş. Bu alan Çatalhöyük temalı hediyelik eşyaların, Konya ile ilgili kitapların satıldığı satış alanı. Çok güzel alınabilecek ürünler var. Burayı anımsatan testiler, bardaklar, kupalar, fincanlar ve hediyelik süs eşyaları var. Sergi odalarına doğru yol alıyoruz. Dijital deneyim alanları var. Butonlara basarak öğrenmek istediğimiz konu hakkında bilgi alabiliyoruz. Seslendirmeler yapılmış, canlandırmalar yapılmış. O dönemde yaşayan canlıların iskelet sistemleri. Sevgili eşim Ali de şu anda bir dinleme yapıyor.
Alanda çark dönen kuruluşu ve kısaca
Zannetmiyorum. Aa, o da olabilir gerçi. Şeyde Göbeklitepe ücretliydi değil mi? Tabii. Dijital ortamda bölgenin kayan görüntüsünü de görebiliyorsunuz. Eşim şu anda bastı düğmeye ve hareket etmeye başladı. Yine dijital ortamda o zaman canlandırılarak un öğütülüyor. Ve dijital ekranlarda o zaman yapılan diğer işler de temsil olarak gösteriliyor. Dönemin sembollerinin sergilendiği bir sergi odası.
Dünya çapında bunu yayınlanan
Ama çok güzel çek. Dönemin evde kullanılan eşyaları, bibloları. Burada da o dönemdeki evlerin iç bölümlerini gösteren bazı kesitler var. Burada da o dönemde bu bölgede yetişen tahıllar var.
Burada ise dönemin insanlarının iskelet yapıları gösteriliyor.
Yüksek hareketliliğe bağlı aşınmalar olmuş hep kemiklerinde, biliyor musun arkadaşlar? Ya.
Bu bölümde o döneme ait süs ve takı eşyaları var.
Oraya da anlatayım ben.
Bak orada ne yapıyorlar?
Dünyanın en eski dokuma parçaları, dokuma yapıyorlar.
Belediyenin işlettiği Fera kafelerden buraya da açılmış. Bu da güzel bir düşünce olmuş. Çünkü hem güzel lezzetler hem de ekonomik. Kazı alanına doğru ilerliyoruz. Neolitik döneme ait en eski yerleşim yerlerinden biri olan Çatalhöyük, ilk ev mimarisi, ilk manzara resmi, ana tanrıça kültü gibi buluntularıyla insanlık tarihine ışık tutmaktadır. Konya'mızın Çumra ilçesinde bulunan bu antik kenti görmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bugünkü videomuz sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.